Herkese merhabalar arkadaşlar. Kafama pompa sokuyorum. Korkmayın, bu kullanılmadı. Hiç ama hiç ama hiç kullanılmadı. Yoksa ben tarağımı neden içine sokayım? Gördüğünüz gibi kullanılmadı yani, anlıyor musunuz? Daha yeni. O yüzden beni çekemiyor bakın. Hop. Dıt dıt. Tabletten oyun videosu çekilebiliyormuş arkadaşlar. Bu arada part 2'deyiz ama ve lakin bu kutunun içinde şu anda bir like bırakacaksınız, tamam mı? Bu kutunun içinde bir tane like bırakın. Elinizden böyle like yapın öyle. Tamam mı? Şöyle. Tamam. <laughs> Benim kafama sığmıyor bu. Uf. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu arada orta parmağımı kullanıyorum. Şu deliğe sokmak için. Arkadaşlar bakın şöyle yapıyorum. Orta parmağımı oraya sokuyorum boşluğa. Arkadaşlar şimdi baş parmağımı soktum. Arkadaşlar ben geçenlerde hani YouTuber'ım da diye ısrar ettim. Sonra bir kızdan tartıştım tabi. Sonra tartıştım ama barıştım. Sonra gene tartıştık, gene barıştık. Çilek Gamze diyor. Çilek Gamze diyorlar. Çilek Gamze ablası da hesabından yazıyor. Ben ona ne var ne yok hepsini sövdüm. Yani sövmedim arkadaşlar. Küfür de etmedim. Kızdım o kıza. Ama nedenini hatırlamıyorum.
Sonra gene hesabından yazdı. Şarjı bitmiş. Sonra gene hesabından yazdı. Bu sefer sonra gene ablasının hesabından yazdı. Biz de tamam barışalım, ben yanlış anladım dedim. Ay duymadı. Ben de tamam barışalım, yanlış anladım dedim. Özür dilerim falan filan. Kalp kalp yolladım. O da gülücük yolladı. Öyle şeyler yaşadık. Öyle mutlu anlar. Arkadaşlar, Çilek Gamze de bana demişti ki yazarak beni tanımadın Mihra. Ben de sen kimsin be dedim. Ha ne var dedim, muhtemelen herhalde ne var dedim. Sonra işte beni gerçekten tanımadın mı dedi herhalde. Arkadaşlar hafızam benim güçlüydü. Neden böyle oldu? Hiç bilemiyorum. YouTube benim psikolojimi bozdu. Oo arkadaşlar kullanma yapıyorum. Bir. Arkadaşlar, Didi'yi ben çok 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 ama çok seviyorum. Seviyorum da seviyorum. İşte seviyorum. Arkadaşlar, annem beni çağırdığı an şöyle kapatıp onu yükleyip ben başka yerde yemeğimi yiyip size çekebilirim. Yemek hazır olunca görüşürüz. Şimdi ben bu videoyu kaydediyorum ve sonra yeni videomuz geliyor. Hadi.